Tarih boyunca hep şu soru sorulmuştur: Neden Yahudiler dünya nüfusunun çok küçük bir kısmını oluşturmasına rağmen iş dünyasında, bilimde, sanatta ve siyasette bu kadar büyük bir etkiye sahip? Bugün dünyada yaşayan Yahudi nüfusu yaklaşık on beş milyon civarında. Bu sayı dünya nüfusunun binde ikisine bile denk gelmiyor. Ama gelin görün ki finans dünyasının en güçlü yatırımcıları, teknoloji şirketlerinin kurucuları, Nobel ödüllü bilim insanları arasında Yahudilerin oranı olağanüstü derecede yüksek. Mesela Albert Einstein, Sigmund Freud, Karl Marx, Mark Zuckerberg, Sergey Brin, Steven Spielberg ve Larry Page gibi isimler Yahudi kökenli. Nobel ödüllerine baktığımızda toplam kazananların yüzde yirmisinden fazlasını Yahudiler oluşturuyor. Yani sayı olarak küçük ama başarı olarak devasa bir etkiye sahipler. Peki bu tesadüf mü yoksa bunun arkasında yatan çok daha derin kültürel sırlar mı var? Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım. Öncelikle Yahudilerin en önemli sırrı eğitim. Onlar için eğitim bir seçenek değil, kutsal bir zorunluluktur. Yahudi ailelerde çocuklar daha okuma yazmayı öğrenmeden önce bile hikayelerle, dini metinlerle tanışır. Sinagoglarda, evlerde, her yerde kitap vardır. Yahudilerde Tora ve Talmud okumak bir ibadet kabul edilir. Bu yüzden okumak, öğrenmek ve tartışmak hayatın merkezindedir. Bir Yahudi çocuğu bir soruya cevap vermekten çok soru sormayı öğrenir. Çünkü onların kültüründe sorgulamak yeni bir şey keşfetmenin başlangıcıdır. Belki de bu yüzden Yahudi bilim insanları ve girişimciler dünyaya farklı bakmayı başarmışlardır. Ama işin sadece eğitim boyutu yok. Tarih boyunca Yahudiler pek çok yasakla karşılaştı. Toprak sahibi olmaları engellendi, belirli meslekler onlara kapatıldı. Tarımla uğraşamayan Yahudiler mecburen ticarete ve finans işlerine yöneldi. Orta Çağ'da Avrupa'da faizle borç vermek Hristiyanlar için günah sayılırken bu boşluğu Yahudiler doldurdu. Başlangıçta zorunluluktan girdikleri bu alanlarda zamanla ustalaştılar. Para yönetmeyi, riski hesaplamayı ve sermayeyi değerlendirmeyi öğrendiler. Ve nesiller boyunca bu bilgi bir miras gibi aktarıldı. Bugün dünyada en büyük yatırım bankalarının, finans şirketlerinin arkasında Yahudi iş insanlarını görmek şaşırtıcı değil. Ama bu başarıyı sadece parayı yönetiyorlar diye açıklamak yüzeysel olur. Çünkü işin arkasında daha derin kültürel değerler var. Bunlardan biri aile ve topluluk dayanışmasıdır. Yahudi toplumunda birey tek başına değildir.
Bir iş kurulduğunda ilk müşteriler cemaatten çıkar, sermaye ihtiyacı olduğunda cemaat desteği devreye girer. Yahudilerde tzedaka adı verilen bir gelenek vardır. Bu yardım etmek anlamına gelir ve sadece gönüllü bir iyilik değil, dini bir görevdir. Zengin olanlar gelirlerinin belirli bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak zorundadır. Böylece hem toplum içindeki refah dengelenir hem de para sürekli olarak dolaşımda kalır. Başarı bir kişinin değil, tüm topluluğun başarısına dönüşür. Bunun yanında Yahudi kültüründe başarısızlık bir tabu değildir. Bir işin batması, girişimin başarısız olması utanç sayılmaz. Hatta tam tersine değerli bir deneyim olarak görülür. Çünkü onlar bilirler ki hatalar gelecekteki başarıların temelidir. Bu yüzden Yahudi girişimciler risk almaktan çekinmezler. Yenilikçi fikirlerin peşinden gider, başarısız olsalar bile yeniden denerler. Amerika'daki Silikon Vadisi'nde çok sayıda Yahudi girişimcinin bulunması tesadüf değil. Çünkü orası risk almayı ve hatalardan ders çıkarmayı ödüllendiren bir ekosistem. Yahudilerin zihniyeti de tam olarak bununla örtüşüyor. Yahudilerin iş yapış biçiminde bilgelik çok önemlidir. Onlar için yalnızca akıllı olmak yetmez. Akıl bilgiyle beslenir ama bilgelik tecrübeyle pekişir. Talmud'da şöyle denir: Akıllı insan kendi hatalarından ders alır. Bilge insan başkalarının hatalarından da ders çıkarır. Yahudiler yalnızca kendi yaşadıkları tecrübeleri değil, başkalarının hikayelerini de bir ders kaynağı olarak görürler. Bu da onları stratejik düşünmede, riskleri hesaplamada ve uzun vadeli plan yapmada üstün kılar. Paraya bakış açıları da farklıdır. Onlar için para sadece tüketilecek bir şey değil, büyütülmesi gereken bir değerdir. Birçok Yahudi aile çocuklarına küçük yaşta finansal bilinç kazandırır. Harçlıklarını nasıl yöneteceklerini, nasıl biriktireceklerini öğretirler. Parayı boşa harcamak hoş karşılanmaz. Bunun yerine yatırım yapmak, girişim kurmak, parayı çalıştırmak öğütlenir. Onlar bilirler ki para durağan kalırsa değer kaybeder ama doğru kullanılırsa büyür. Bu bakış açısı kuşaktan kuşağa aktarılan bir alışkanlığa dönüşmüştür. Yahudiler aynı zamanda çok güçlü bir kitap kültürüne sahiptir. Dünyanın en zengin iş insanlarından bazıları günde saatlerce kitap okumaya vakit ayırır. Mesela Warren Buffett'ın yakın dostu Charlie Munger bilgiyi bileşik faiz gibi görür. Yani ne kadar erken öğrenmeye başlarsanız zamanla biriken bilgi size o kadar büyük bir güç kazandırır. Yahudi toplumunda öğrenmek asla bitmeyen bir yolculuktur. Yaş ne olursa olsun kitap okumak ve yeni şeyler öğrenmek dini bir görev gibi görülür.
Elbette onların tarih boyunca yaşadığı zorluklar da bu başarıda büyük rol oynamıştır. Yahudiler yüzyıllar boyunca sürgünlere, baskılara, ayrımcılıklara maruz kaldılar. Ama bu zorluklar onları yıldırmak yerine daha dayanıklı ve yaratıcı hale getirdi. Birçok kez sıfırdan başlamak zorunda kaldılar. Her yeni göç onlar için yeni fırsatlar anlamına geldi. Nerede olurlarsa olsunlar, ticaretle, zekalarıyla ve çalışkanlıklarıyla yeniden yükselmeyi başardılar. Ve belki de en önemlisi, Yahudiler için güven paradan daha değerlidir. Onların kültüründe verilen söz kutsaldır. Güvenilir olmak, itibarı korumak en önemli sermayedir. Çünkü iş dünyasında güvenilir bir insanın kapıları daha kolay açılır. Yahudiler kısa vadeli kazançların peşinde koşmaktan ziyade uzun vadeli ilişkiler kurmaya ve itibarı korumaya odaklanır. Sonuç olarak Yahudilerin zenginlik sırrı tek bir faktöre dayanmaz. Bu bir bütünün sonucudur. Eğitim tutkusu, topluluk dayanışması, bilgelik, girişimcilik ruhu, tasarruf ve yatırım alışkanlıkları, kitap sevgisi, zorlukları, avantaja çevirebilme gücü ve güven kültürü birleştiğinde başarı kendiliğinden gelir. Aslında bu sırların çoğu Yahudilere özgü değil. Bizler de kendi hayatımıza bu değerleri katabilir, finansal özgürlüğe ve başarıya çok daha hızlı ulaşabiliriz. Yahudilerin asıl sırrı, paradan önce zihniyetlerinde, düşünce tarzlarında ve hayata bakış biçimlerinde saklıdır.